Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün Madamella YouTube kanalında bu sevimli horozcuğumuzu yapacağız. Bu bir diş kaşıyıcısıdır. Hep beraber başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, ben Esra Meriç. Bugün sizlerle yine beraberiz. Ee, gördüğünüz gibi e, sevimli e, horozumuzu yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz Kartopu amigurumi ipliği kullanıyorum. E, Tulip marka bir numara tığ kullanıyorum. Kilitli gözlerimiz var. Kilitli gözlerimizi kullanıyorum. İçine elyaf doldurmak için elyafımıza ihtiyacımız var. Evet, hazırsak şimdi başlayalım. Önce kafasından başlıyoruz. Sihirli halkamızla başlayalım. altı tane dolduruyoruz. Her ilmeğin içerisine iki kere batarak bunu on ikiye çıkartacağım sayıyı. Sıramız bitti. Şimdi üçüncü sırada bir sık iğne, bir arttırma tekniği kullanıyoruz tekrar. Sayıyı on sekize çıkaracağız burada. Şimdi dördüncü sıradayız. Bu sırada iki tane tek, bir tane çift yapacağız. Şu anda beşinci sıraya geçtik. Beşinci sırada üç tane tek, bir tane çift yapacağız.
Şimdi altıncı sıradayız. altıncı sırada altı ile dokuz arasında hiçbir eksiltme arttırma yapmadan devam ediyoruz. Şimdi on ikinci sıradayız. on ikinci sıradan on yedinci sıraya kadar hiçbir arttırma eksiltme yapmadan yine tekrar düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi on sekizinci sıramızdayız. Ee, bu sıramızda artık eksiltmelere geçeceğiz. beş tane sık iğne, bir tane azaltma işlemiyle devam ediyoruz. on dokuzuncu sıradayız. Bu sırada da dört tane sık iğne, bir tane eksiltme yapacağız. Şu anda yirminci sıraya geçtik. Burada da üç tane sık iğne, bir tane eksiltme yapacağız. Şu anda yirmi birinci sıradayız ama ben bu sırada gözleri takmak istiyorum. Gördüğünüz gibi kilitli gözlerimiz. Yerimizi belirleyelim. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu sıraya ya da on birinci sıraya, aynen şuraya. Evet, şimdi devam ediyoruz. yirmi birinci sıradayız. Bu sırada iki tane sık iğne, bir tane eksiltme yapıyoruz.
yirmi ikinci sıradayız arkadaşlar ama bu sırada ben elyafımı da doldurmak istiyorum. Evet, şimdi örmeye devam ediyorum. yirmi ikinci sıraya geçtik. Bu sıramızda bir tane, e, sık iğne, bir tane eksiltme yapacağız. Artık yavaş yavaş kapatıyoruz. Evet, şu anda son sıramıza geldik. E, bu sıramızda da altı tane eksiltme kullanarak, e, bitireceğiz kafamızı. Evet arkadaşlar, şu anda bitti. İpimi biraz uzun keserek bırakıyorum. Kalan boşluğu dolduracağım çünkü. Evet, şurada bir boşluk oluşuyor. Bunu da iğne ile dolduruyorum. Evet, horozumuzun kafası çıktı. Şimdi yan taraftaki kanatlarına geçelim. Yine beyaz iplik kullanacağız. Bunun için gene sihirli halkamızı yapıyoruz. altı tane sık iğne dolduracağız.
Şu an, şimdi beş sıra boyunca on iki ile devam ediyoruz. Hiçbir arttırma eksiltme yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, beş sıra ördük, bitti. Şimdi son sıradayız. dört tane e, sık iğne, bir tane eksiltme ile sıramızı ona indireceğiz. Böylelikle kanatlarımızı da tamamlamış olacağız. Şimdi iki ucu birleştirerek sık iğne yapıyorum. Evet, diğer kanadı da tamamlamış olduk böylelikle. Şimdi kanatlarımızı gövdeye dikelim. Şöyle tam yana gelecek şekilde ayarlamayı yapın. Gözün hizasında olması gerekiyor. Şöyle görüldüğü gibi. Bunun için toplu iğneye ihtiyacım var. Şöyle bir tane takıyorum kaymaması için. Horozumuzun kanatları da hazır şu anda. Çok şirin olmaya devam ediyor. Şimdi ibiğindeyiz arkadaşlar. Bunun için kırmızı iplik kullanacağım. Evet, sihirli halkamızla başlıyoruz ama bunun içine dört tane dolduracağız. dört tane sık iğne dolduracağız. üç ve dördüncü sıraları yine sekiz olarak devam ediyoruz.
Evet, son sıradayız şimdi. Bu sıramızda da iki tane sık iğne, bir tane eksiltme yöntemi kullanarak bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda ibiğimiz de bitti. Aynı işlemi bir tane daha yapıyoruz. İki tane ibik lazım çünkü. İpi biraz uzun bırakalım yine dikmek için. Evet, gördüğünüz gibi bir ibiğimizi daha bitirdik. İki tane ibiğimiz oldu. Şimdi bunu da e, horozumuzun üzerine monte edelim. Evet arkadaşlar, bu iki ibiği birbirine birleştireceğim birazcık. Şöyle uçlarından, köşelerinden sadece tutsun istiyorum. Şimdi bunu e, minik horoz, horozumuzun üzerine sabitleyeceğim. Şöyle. Şuraya da bir burun geleceği için biraz aşağıdan yapıyorum. Göz hizasının e, bir, iki, üç sık iğne aşağısından. Evet, göründüğü üzere ibiğimiz de hazır oldu. Şimdi de burundayız. Evet, burnumuz için de sarı kullanıyorum. Sarı iplik kullanıyorum. Sihirli halkanın içerisine yine aynı şekilde dört tane sık iğne yapacağım. Sonra bunları arttıracağım.
Tekrar üçüncü sırayı da sekiz dönerek bitireceğim. Evet arkadaşlar, hemen e, burnumuzu da yerine yerleştirelim. Şöyle. Evet, burnumuzu da takmış bulunmaktayız. Şimdi sıra halkamızda. Böyle bir halka e, aldım ben. Ve bunu e, şimdi beyazla önce sık iğneyle e, yarıya kadar örgü yapacağım. Sonra ekleyeceğim, dikeceğim. Ölçüyü bulmak için e, dokuz tane zincir çektim ben. Sonra bu zinciri halkanın etrafına kapatıyorum. Acaba yetişti mi diye. Evet, şu anda yetişti, çok da güzel. Şimdi bunu bulo sistemiyle e, sadece, sadece arkadan alma sistemiyle e, sık iğne öreceğim. Arkadaşlar dönerken bir tane zincir çekmeyi unutmayın ama tam dibine batmayın lütfen. Çektiğiniz zincirin hemen yanındaki zincire batın. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. yirmi altı tane sık iğne yaptım. Şimdi aparatıma tutturacağım. Dikişimiz de aynen görüldüğü gibi şöyle bir birleştiriyorum. Önce şuradan bir tane alalım.
Diktiğimiz tarafı aşağı şekilde indiriyoruz. Böyle çevire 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 çevire. Şöyle aşağıda kalacak. Çok da rahat dönecektir. Evet, bu aparatımız, halkamız da hazır şu anda. Şimdi ee, horozumuzun etek kısmına geçelim. Süslemek gerekiyor. Bunun için de gri ip kullanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yirmi iki tane zincirimizi çektik. Birbirine bağlıyorum çektiğim zinciri. Evet, her ilmeğe çift batıyorum. İkili trabzan yapacağım. Önce üç tane zincir çekiyorum. Evet, her zincire iki tane batarak ikili trabzan yapıyorum. Bu C C dediğimiz ilmek kaydırma işlemiyle tekrar bağlıyorum hiç almadan. Evet, bu ikinci sıramızda her trabzanın üstüne tekrar iki tane batarak devam edeceğim. Bu balonlanmasını sağlıyor. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi gene C C ilmek kaydırma işlemiyle bağlayacağım. Aynen şöyle sabitliyorum ve ipimi uzun bırakarak kesiyorum. Şimdi e, bu ön yüzünden horozumuzun altını bunu önce sabitleyeceğiz şöyle şu şekilde iğneleyerek kaymaması için.
Evet, eteğimiz de hazır. Valonlu eteğimiz görüldüğü üzere. Şimdi bunu halkaya sabitleyeceğiz. Evet, halkanın tam ortasına oturtturuyoruz. Şöyle ortalıyoruz yani. Bunu gene önce şuradan bir iğnemi geçireyim. Evet, diktik. Ee, çok güzel oldu. Şimdi üst kısmına geçiyoruz. Son parçamız. Bunun için gene kırmızı ipliğimizi kullanacağız. Üst ibiği içinde şimdi kırmızı ipimle altı tane zincir çekerek başlayacağım. Şimdi üç tane tekrar zincir çekiyorum. altıncı deliğe batıyorum zincirime. Trabzan yapacağım. Evet, böyle sabitledik, ee, gördüğünüz üzere. Şimdi bunu ince ince dikeceğiz. Son olarak kurdelemiz kaldı. Onu da bağlayalım. Evet, minik horozcuğumuz bitti. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.